Yeah. Uh.
Aşağıda verilen sütun grafiği her bir öğrencinin beş gün boyunca bir kitaptan okuduğu sayfa sayısının dağılımını göstermektedir. Buna göre en fazla ve en az okunmuş olduğu gün, günlerdeki sayfa sayılarının toplamı kaçtır diyor. Şimdi pazartesi yirmi sayfa okunmuş en az değil mi? En fazla perşembe okunmuş kırk. Bizden ne istiyor? Bu ikisinin toplamı. E kırk ile yirmiyi toplarsak kaç olur gençler? altmış olur. Cevabımız D seçeneğidir. Aşağıda verilen grafik bir sınıftaki öğrencilerin en çok sevdiği renkler sorularak oluşturulmuştur. Grafiğe bakılarak hangisi yanlıştır diye bize sorulmakta. E, baktığımız zaman yeşili seven sekiz, sarıyı seven dört, maviyi seven on altı, kırmızıyı seven yirmi öğrenci varmış. En az sevilen renk sarıdır. Evet, dört kişi seviyordur. Doğrudur. Mavi rengi seven öğrenci sayısı on altıdır. Mavi rengi on altı kişi seviyor. Doğrudur. Yeşil ve mavi rengi sevenlerin toplam sayısı yeşil kaç? sekiz. Mavi on altı. Toplam sayısı kaç? yirmi dört o zaman. Kırmızı rengi sevenlerin sayısından azdır demiş. Kırmızı rengi sevenlerin sayısı yirmi. yirmi dört yirmiden az mı? Hayır değil. Yanlıştır. Son olarak D'yi de bir kontrol edelim. En az ve en çok sevilen renklerin sayısının toplamı yirmi dörttür. En fazla kırmızı, en az, en az, en fazla kırmızı, en az sarı olacaktır. yirmi ile yirmi dört topla, yirmi ile dördü toplarsak yirmi dört yapar. Bu da doğru olacaktır. C yanlıştır. Aşağıda verilen sütun grafiği bir araç fabrikasındaki son dört yılda üretilen araç sayılarını göstermektedir. Bu grafiğe ait sıklık tablosu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakalım. iki bin yirmi birde yedi yüz kişi var. iki bin birde yedi yüz olacak. iki bin yirmi ikide beş yüz var. beş yüz olacak. iki bin yirmi üçte sekiz yüz kişi var. sekiz yüz olacak. iki bin yirmi dörtte altı yüz var. altı yüz olacak. Cevabımız A seçeneğidir. Diğerlerine bakın, hatalı veriler karşımıza çıkmakta. iki bin yirmi ikiye altı yüz girmiş. iki bin yirmi iki yedi yüz girmiş. Yanlış. Bir kırtasiyede dört güne satılan kalem sayıları aşağıdaki sıklık tablosunda verilmiştir. Bu kırtasiyede satılan kalem sayısının sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi pazartesi elli olacakmış. Pazartesine yetmiş demiş olmaz. Pazartesi elli olacak olur. Pazartesi elli olacak olur. Pazartesi yetmiş demiş olmaz. A ve D seçeneklerini eledik. Salı seksen olacakmış. Salıya altmış demiş. Ne oldu? B seçeneğini de eledik. Zaten C kaldı. Diğerlerini kontrol edelim. Çarşambaya yetmiş demiş. Perşembeye de altmış demiş. Doğru bir cevap hangisi? Doğru grafik C seçeneğinde verilmiştir. beş C sınıfındaki öğrencilerin en sevdiği yiyeceklerle ilgili araştırma yapılmış ve bu araştırmalardan elde edilen veriler nokta grafiğinde görselleştirilmiştir. Buna göre aşağıda verilen, verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi pizzaya iki tane nokta vermiş. Hamburgere üç, böreğe bir, kebap dört, kızartma iki, tatlıya üç. Bunlar en sevdiği yiyecekler. En sevdiği hangisiymiş? Kebapmış. dört nokta ile ifade etmiş. En az ise börek olarak karşımıza çıkmış. En çok sevilen yiyecek kebaptır. Doğru. üç öğrenci en çok tatlı sevmektedir. Doğru.
En çok pizza seven öğrenci sayısı ikidir. Pizzaya bakıyorum. Evet, iki olarak karşımıza çıkmış. Doğru. Araştırma toplam on dört öğrenciye uygulanmıştır. Sayalım. iki, üç daha beş, bir daha altı, altı, dört daha on, iki daha on iki, üç daha on beş. on beş öğrenciye uygulanmıştır. on dört değil. Cevabım D seçeneğidir. Aşağıda verilen sütun grafiğinde sekiz A sınıfında sınıf başkanı adayı olan öğrencilerin almış oldukları oy sayıları verilmiştir. Buna göre sınıf başkanı adaylarının aldıkları oyu gösteren nokta grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Tuğba beş, Hasan altı, Hüseyin üç, Adem dört oy almış. O zaman Tuğba'ya beş tane nokta, e, Hasan'a altı tane nokta, Hüseyin'e üç olacak. Burada dört yazmış. Burada Tuğba'ya iki demiş. Tuğba'nın beş oy olması lazım. Bakın burada beş, Hasan'ın altı olacak. Burada iki yazmış. Olmaz. beş, altı, üç, dört cevabımız C. Aşağıda verilen sıklık tablosunda bir teknoloji mağazasında gün içerisinde satılan ürünler ve bu ürünlerin satılan miktarları verilmiştir. Bu teknoloji mağazasında gün içerisinde satılan ürünlere ait nokta grafiği aşağıdakilerden hangisidir demiş. beş, iki, üç, bir olarak sıralayacağız. Şimdi bunları beş, iki, üç, bir direkt bakın A seçeneğinde bunları görüyoruz. Cep telefonundan beş, bilgisayardan iki, tabletten üç, T V'den bir adet satılmış. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıda verilen nokta grafiğinde bir manavda son bir saat içerisinde satılan ürünler ve bu ürünlerin miktarları e, nokta grafiğinde gösterilmiştir. Buna göre bu manavda son bir saat içerisinde kaç kilogram ürün satılmıştır? Şimdi domatesten beş kilogram satılmış değil mi? Çünkü domateslerden beş tane nokta var. Salatalıktan iki nokta var. O zaman iki kilogram satılmış. Biberde üç çarpı var. Yani üç kilogram satılmış. Limonda da dört kilogram satılmış. Toplarsak beş, iki daha yedi, üç daha on, dört daha on dört kilogram satılmış. Cevap B seçeneğidir. Aşağıda verilen sütun grafiği bir öğrencinin beş gün boyunca bir kitaptan okuduğu sayfa sayısının dağılımını göstermektedir diyor. Buna göre en fazla ve en az okunmuş olduğu günlerdeki sayfa sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi bakalım. Ee, en az görüyoruz değil mi? Şurada bakın çektik çizgimizi, en az çizgimizi. Kimle karşılaşıyoruz? Pazartesi günü. Pazartesi günü kaç sayfa okumuş? otuz sayfa okumuş. Bu bizim için en az. Mavi ile de en fazla yazalım. En tepede değil mi? Çizgimiz hangi gün? Perşembe günü. Kaç sayfa okumuş? kırk beş sayfa okumuş. Taraf tarafa toplarsam bunları beş ile sıfır, beş, dört ile üç, yedi yapar. Demek ki yetmiş beş olur. Cevabımız D seçeneğidir. Aşağıda verilen sütun grafiği bir, öğre-, bir sınıftaki öğrencilerin en çok sevdiği renkler sorularak oluşturulmuştur. Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi bakalım. Ee, kırmızı rengi en çok seven öğrenci sayısı on ikidir. Kırmızıyı takip ettim, aşağı indim. Nereye gösteriyor? on ikiyi gösteriyor. Doğru. C seçeneği en çok sevilen renk sarıdır demiş. Sarıyı takip ettim, aşağı indim. on beş kişi seviyor. O zaman doğrudur. Sarı ve kırmızı rengi seven öğrenci sayıları arasındaki fark üçtür. on beş ile on iki arasındaki fark kaçtır? üçtür. Doğru. Yeşil ve mavi rengi en çok seven öğrenci sayılarının toplamı on altıdır. Yeşili kaç kişi seviyor? dokuz kişi seviyor. Maviyi kaç kişi seviyor? altı kişi seviyor. Toplarsak on beş yapar. on altı değil. Cevabımız B seçeneği. Aşağıda verilen Bir araç fabrikasındaki son dört yılda üretilen araç sayılarını göstermektedir. Bu grafiğe ait sıklık tablosu aşağıdakilerden hangisidir diye bize sorulmakta. Şimdi iki bin on, iki bin yirmi bir yılında altı yüz kişi var. iki bin yirmi bir yılında yedi yüz yazmış, yedi yüz yazmış. O zaman A ve C'yi elemiş olduk. iki bin yirmi ikiyi takip ediyorum. Gittim. Elim nerede bitti? yedi yüz ellide çıktı. iki bin yirmi ikide yedi yüz elli, yedi yüz elli eleyemedik. iki bin yirmi üçte de yedi yüz elli. Burada yedi yüz elli, burada altı yüz yazmış. Olmaz. O zaman D'yi de eledik. Cevabımız B seçeneğidir. Bakalım iki bin yirmi dörtte dokuz yüz diyor. Evet, doğru, B seçeneği olacaktır. Bir kırtasiyede dört günde satılan kalem sayıları aşağıdaki sıklık tablosunda verilmiştir. Bu kırtasiyede satılan kalem sayısının sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye bize sorulmakta. Pazartesi elli beş. Hemen şıklarda pazartesiye bakıyorum. elli beş olur. Pazartesi de elli beş değil altmış yazıyor. Olmaz. Pazartesi de altmış beş yazıyor. Olmaz. Pazartesi de elli beş yazıyor. O zaman A ve D kaldı elimizde. Salı altmış beş olacakmış. Salı altmış beş, salı altmış beş eleyemedik. Çarşamba altmış, çarşamba altmış, çarşamba altmış eleyemedik. Perşembe kırk beş, burada elli yazmış. Olmaz. Perşembe kırk beş, cevabımız D seçeneğidir. beş C sınıfındaki öğrencilerin en sevdiği yiyeceklerle ilgili araştırma yapılmış ve bu araştırmalardan elde edilen veriler nokta grafiğiyle görselleştirilmiştir. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi pizzayı seven ne? üç tane seviyormuş. Hamburger için iki, börek için dört, kebap için beş, kızartmayı seven bir, tatlı için ise üç. En az sevilen yiyecek kızartmadır. bir. Değil mi? bir kişi seviyormuş. Doğru. Börek seven dört öğrenci vardır. Börek seven dört öğrenciyi yazmışız zaten. Doğru. D seçeneği en çok sevilen yiyecek kebaptır. Kebabı beş kişi seviyor. Doğru. Pizza üç. Pizza ve tatlı seven öğrenci sayısı dokuzdur demiş. Tatlı seven de üç kişi var. üç artı üçten altı yapar. dokuz değil, cevabımız C seçeneğidir. Aşağıda verilen sütun grafiğinde sekiz A sınıfında sınıf başkan adayı olan öğrencilerin almış oldukları oy sayıları verilmiştir. Buna göre sınıf başkan adayının aldıkları oyu gösteren nokta grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Tuğba'ya altı oy gelmiş. Hemen Tuğba'yı altı tane şey arayacağız burada. Nokta arayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki demiş. B seçeneği eledik. dört tane var. C seçeneğini de eledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı D kaldı. Hasan'a beş tane oy gelmiş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Eleyemedik. Hüseyin'e de beş oy gelmiş. Burada da beş oy var. Burada da beş oy var. Adem'e yedi oy gelmiş. Burada üç oy var. O zaman A seçeneği elendi. D seçeneğinde bakın burada yedi tane oy var. Cevabımız D şıkkıdır. Aşağıda verilen sıklık tablosunda bir teknoloji mağazasında gün içerisinde satılan ürünler ve bu ürünlerin satılan adetleri verilmiştir. Bu teknoloji mağazasında gün içerisinde satılan ürünlere ait nokta grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Cep telefonu altı. Bakın burada altı nokta var. Burada beş olmaz, dört olmaz, dört olmaz. Direkt A seçeneğidir. Bilgisayar iki, tablet üç, T V'de gerçekten beş. O zaman cevabımız A seçeneğidir.
Aşağıda verilen nokta grafiğinde bir manavda son bir saat içerisinde satılan ürünler ve bu ürünlerin miktarları nokta grafiğinde gösterilmiştir. Buna göre bu manavda son bir saat içerisinde kaç kilogram ürün satılmıştır? Domatesten iki, salatalıktan e, saydığımız zaman altı, biberden dört, limondan iki, toplarsak altı, iki daha sekiz, dört daha on iki, iki daha on dört, cevap da B seçeneği olacaktır.
Yeah. Uh.